Aysel hemşire. Buzo nerede buzo? Bulamıyorum bir. Bana acil tavşan kanı, tamam mı? Ancak o kurtarır beni.
Tamam hocam. Bulamadın mı saman nezlesinin tedavisini hala?
Yok, henüz bulamadım. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş ya, o hesap. Sağ ol, idare ediyorum ben.
<laughs> Çok yaşa.
Sen ne arıyorsun burada? Mendille atmaktan başka.
Çalışıyorum. Bugün ilk günüm.
Oda da vermişlerdir kesin sana.
Hı hı. Bu hoş geldin demek oluyor, değil mi?
Bak, eğer senin odan benim odamdan daha büyükse büyük arıza çıkarırım ona göre. Dalarım o İpek'in odasına.
Gel dal o zaman. Bekliyor bizi odasında.
Hadi hayırlısı.
Evet, hastanemizde yeni bir dönem başlıyor. Sorunsuz, verimli, profesyonel.
Politikacılar gibi konuştu. Tüylerim diken diken oldu.
Ateş basmıştır belki de. Hani nezlesin ya, o yüzden.
Çok ciddiyim bu konuda yani. Gerçekleri söylüyorum. Selin üzerimden çok fazla yük alacak benim. Düşünsene bir hastaneye ve doktorlara açılabilecek bütün dava durumlarıyla ben ilgilenmeyeceğim artık.
Ben zaten oldum olası ilgilenmem.
Bilmez miyim? Şimdi işlem ve operasyon öncesi hastalardan aldığımız bu imzalattığımız formlar var ya. Bugün Selin ve asistanı onları düzenleyecek.
Oo, kıyamam. Bravo be. Sizi çalışkan şeyler size. Ne güzel. Evet, ben niye buradayım onu anlamadım.
Sen niye buradasın? Çünkü biz İpek'le bütün dava dosyalarına baktık ve inanır mısın? Çoğunlukla sen ve bölümünle ilgili şikayet var.
Departmanı kapatmaya karar verdiniz. Harika. Vallahi bana uyar. Ben de eve gidelim. Oh be.
Hastalardan izin almadan işlem yapıyorsun Ateş.
Niye acaba? Ha? Bürokrasiden çok hastaların hayatını kurtarmakla uğraştığımız için olabilir mi acaba? Doktoruz ya.
Ateş'im sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi kaç tane hastanın ben böyle bir şey istemedim, bu faturalara itiraz ediyorum diyerek bize dava açtığını duymak ister misin? Çok yaşa.
Sahteydi.
Beraber inşallah. Bu?
Sahte.
Bu?
Tamam, ben anladım. Sizi bırakayım. Biz sonra devam ederiz İpek. Kolay gelsin. Özellikle sana.
Oh be.
Sonra da baş başa kalabildik. Ne ısmarlayacaksın bana? Adaçayı, ıhlamur.
Senin şu anda poliklinikte olman gerekmiyor mu?
Halimi görmüyor musun? Ölüyorum ben de polikliniğe.
Abartma. Sadece saman nezlesisin o kadar.
Alerji. Alerjik rinit. Bir şeylere alerjim var benim bu hastanede. Yakalayacağım. Acaba neye alerjim var veya kime?
Sahi sen niye bu saate kadar buradasın? Çoktan kaçmış olman gerekirdi. Ha. Belli ki elinde seni cezbeden bir vaka var. Buldum.
Elifciğim.
Hepsi tanı koyma konusunda uzman doktorlar. Buna emin olabilirsiniz. Departmanın başında Doktor Ateş Hekimoğlu var. Kendisi çok iyi bir doktordur. Aynı zamanda benim yakın arkadaşım. Çiğdem Hanım, ben sonucun iyi olacağına inanıyorum ve sizden de inanmanızı bekliyorum. Ama tabii her şeyden evvel bir teşhis konmasını beklememiz gerekiyor.
Bunun için vaktimiz var mı sizce? Yani teşhis konmadan
Çiğdem Hanım, Elif, yani benim tanıdığım Elif kolay kolay pes etmeyecektir.
doğum günü için planlar yapıyor. 3 ay sonrası için. Neyse ben sizin daha fazla vaktinizi almayayım.
Rica ederim.
Ay, kusura bakmayın ne olur. Pardon.
Evet, Çiğdem Hanım Elif'in annesi. Selin Hanım hukuk müşavirimiz.
Memnun oldum. Çok geçmiş olsun. Telefonunuzdaki Elif'in fotoğrafı mıydı?
Evet.
Ne kadar güzel, ışıl ışıl bakıyor. Burcu Ateş grubundan mı?
Evet yay.
Tahmin etmiştim. Çok şanslısınız. Sonsuz bir yaşama sevinçleri olur. Çevresindeki herkesi çok mutlu ederler.
Doğru. Elif'in annesi olduğum için onunla geçirdiğim her gün için şükrediyorum ben.
İyi günler. Vay be. Hukuk işlerinde harika olduğunu duymuştum ama hasta yakınını teskin etme konusunda da hiç fena değilsin gerçekten.
Teşekkür ederim Orhan Beyciğim. İsterseniz beni hasta yakını teskin etme departmanına alın. Ne dersiniz? Ya, bilmiyorum öyle bir departman var mı ama.
Bu arada İpek sana hastanenin en güzel odasını vermiş.
Evet ya, hiç sorma canım İpek'cim. Bir de bana bir güzel Monet reprodüksiyonu almış. Odam şahane oldu. Bu arada kalemimi kullanmaya başladım bile. Teşekkür ederim.
Güle güle kullan.
Duydum ki Ateşte uyku tutmuyormuş. Selin'e ne alsam diye düşünmekten.
Tabii öyledir eşek herif.
<laughs> Ben niye geldim buraya? Çok güzel bir kahve makinesi aldım ve seni kahveye bekliyorum.
Muhakkak geleceğim.
Lütfen, bekliyorum. <laughs> De tutmuyorum seni.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.